Şuraya örneklerimizi alalım. Örnek. Şurada da görüldüğü gibi sevgili gençler, isimlerin ilk baş, baş harfi ve
Adım Yeter, soyadım Kılıç. Urfalıyım, şanlıurfa doğumluyum.
Hı hı.
Öyle işte on ikinci sınıfım işte. Yani çok güzel hizmetlerimiz falan çok güzel. Mesela derslerimiz falan her şey dört dörtlük yani. İmkanım yoktu, göndermezlerdi ailem zaten. Çok güzel, herkes çok şey ne bileyim çalışkan falan başarılı diye herkes şey oluyor mesela. Çok güzel örnek al- alıyoruz falan arkadaşlarımızdan falan. Çok güzel. Çok iyiler. Temizlikçiler dört dörtlük zaten. Bayağı temizler falan, sürekli temizlik yap- yapıyorlar. Her şey dört dörtlük yani. Çok güzel bir şey yani. Sayesinde yani avantajlı olduk.
Hı hı.
Bayağı güzel oldu bizim için.
Adım Zeynep, soyadım Aslantaş, Urfalıyım. on ikinci sınıfa yeni geçtim. Y K S'ye hazırlanıyorum. Yani çalışmak için buraya geldim. Ya bilgisayarda çalışmak için güzel bir ortam. Etüt var, etütte çalışıyoruz. Dersler var, hocalarımız yardımcı oluyor konularda falan. E, gayet iyi, internette çekiyor. Temizlikçiler gayet iyi. E, bir tane temizlikçimiz var sağ olsun, yedi yirmi dört temizlik yapıyor. <laughs> E, gayet güzel bir ortam. Yani özel bir dershaneye gidemezdik zaten burası olmasaydı. Ya ev, e, ailemiz de bir yere göndermezdi. Gayet güzel bir yer oldu bence. Yani ailem biraz başta sıkıntı çıkardı ama sonradan yani sınava hazırlanmak için yani ben ısrar ettim, geldim işte. E, hepsi gayet güzel, e, anlayışlı, yardım, e, yardımda bulunuyor hepsi gayet güzel. Yani beğendim, burası gayet güzel bir yer bence. Gelmek isteyen öğrencilere tavsiye ederim. Bence fazlasıyla çok güzel bir yer. Yani e, belediye başkanımıza e, teşekkür ediyoruz. E, iyi ki açmış bu yeri bence. Olmasaydı birçok öğrencimiz zaten başka bir yere gidemezdi. Özel dershaneye gidemezdi. Kütüphaneye ailesi deseniz göndermezdi. Burası güvenli bir yer, e, güzel bir yer. Eyyübiye'de olduğu için de e, aileleri göndermeyen öğrenciler için burası güzel, gayet gelebilecekleri bir yer. Bence gayet güzel yani. Tavsiye ederim. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Burada öğrencilerimiz bilmediği konularda eksiklerini giderip daha da iyi pekiştirerek iyi yerlere gitmek için burada bulunmaktalar. Yani bizim amacımız öğrencilerimizi güzel yerlere, güzel gelecek kazandırmak. Bunun için e, Sayın Mehmet Kuş'a teşekkür ediyoruz. Çünkü bize bu imkanı öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde sağlıyor.
Ben Beyza, soyadım Tatlı.
E, konu eksikleri olsun, öğretmenlerimiz her şekilde yardım ediyor. E, mesela yukarıda bilgisayar odası var. Eksiklerimizi burada e, yapamadıklarımızı yukarıda e, pekiştirerek hani video çözümlü falan sorularla devam ettirebiliyoruz. Burada her istediğimiz imkan var. E, yani soru çözümü olsun, öğretmenler olsun, e, bilgisayar falan olsun.
E, yani istediğimiz imkan var burada, ücretsiz de. Evet, yani imkanı olmayan buraya geliyor. Yani e, her şekilde Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'a da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı buradan sunuyoruz.
Üniversite sınavından sonraki yaz kurslarımız başladı. Mehmet Kuş Başkanımızın talimatıyla dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencilerimize yaz kurslarımız başladı. Öğrencilerimiz geçen pazartesinden, yani bayramdan sonraki pazartesinden itibaren derslere başladı. Öğretmenlerimizin denetimi altında. Çok iyi gidiyor. Öğrencilerimiz çok memnun. Bu konuda da Sayın Mehmet Kuş Başkanımıza teşekkür ediyorlar. Normalde burası, yani Eyyübiye bölgemiz dezavantajlı olduğu için bütün öğrencilerimiz şu an mevsimlik işçi. Hep dışarıdalar ama ona rağmen bizim şu an sayımız aşağı yukarı seksene yakın öğrencimiz var. Bu da çok büyük bir başarı demek. Yani bu da Eyyübiye bölgesinde yapılan hizmetin, yani Mehmet Kuş Başkanımızın çok büyük bir emeğiyle olan bir iş yani. Sabah dokuzdan bir arası dersimiz, birden sonra da e, etüt salonlarımız var, bilgisayar odalarımız var. Öğrencilerimiz orada sosyalleşme, yani artı e, ders dinleme, artı mesela e, Eylül ayında sınav var. O sınava bile hazırlanıyorlar. E, tercih danışmanlığı da yapacağız. Rehber öğretmenimiz e, burada. E, ayın on yedisinde ya da yirmisinde e, sınav e, sonuçları açıklandıktan sonra tercih danışmanlığı da yapacağız.